Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bugün oyuna eklenen Hayalet Evrim, Hayalet Kral evrimini etkinliğini oynayacağız. Evet. Fa- daha fazla lafı uzatmadan isterseniz hemen başlayalım. Hayalet Kral dedim değil mi? Evet. Kraliyet Hayaletine güzel yazıyor. Hemen bir Dart Goblin güzel olur. Evet, evrimin bana sordu. Vallahi hiç oynamadım. Kraliyet evrimine de çok bakmadım gerçekten ama alacağım. Buradan hemen çarpmamızı da alalım. Pekka mı Prens mi? Allah, adamın ne verdiğini bilmiyorum. Bana bir atak kartı lazım. Pekka'yı da verirsem patlama ihtimalim çok yüksek. O yüzden çok şey yapmayalım. Şimdi Kraliyet Hayalet evrimini evet golem vermiş. He. Lan bilseydim almazdım. Lan Prens'e tanklardım. O zaman hemen golemle başlayacağım. Çok agresif başlayacağım. Evet, internette biraz takılmalar var. İş bildirimi geliyor. Anlamadım ki niye anasını satayım. Bak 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 hemen nasıl gelmeye oynuyor da. Hemen şöyle bir hızlıca hızlıca. Evet, internet gene takılıyor ufaktan. İnternet sorunları kusuruma bakmayın. Hemen arkasına bir Dart Goblin atalım. Yıldırım da vermiş. Evet, ben küçükleri almışım. Adam büyükleri de bana döşemiş bildiğiniz. Yani garip bir şey olmuş. Evet, bir ufaktan gecikme var. Lanet olsun. Hmm. Şimdi o orada kuleyi alır mı diye bakıyorum. Almazsa en kötü bir yıldırım takviyesi atarız. Şimdi soldan ya sağ aldım. Soldan hızlıca bir Pekka ile bir savunma. Daha sonra da atağa çıkalım hemen hızlıca. iki yüz seksen altı vuruyor. Hmm. Çok az vuruyormuş lan. Hemen bir sağdan kraliyet hayalet evrimi. Hızlıca döndürelim evrimlerimizi. Evet. Adamın bir dahaki dönecek evrimli şövalye gelecek. Ve benim daha şeyim yok. Pekka halleder o kuleyi. Dedim de ağzımıza sıçtın gerçekten. Yani ne yapılır? Prens yemem lazım önce. Prens yersem sorun yok da. Abi sen hop yakışmadı hocam. Evet. Hızlandı vurdu anasını satayım. Çarpma on saat sonra gidiyor. Anlamadım ki. Ee, bugün çok şey yapamayacağım arkadaşlar. Çok videoyu uzun tutamayacağım zaten. İki maç atıp videomuzu bitireceğim. Bugünlük öyle olsun. Normalde iki maç oynayıp çıkmam ama yapacak bir şeyim yok. Şu anlık destem de bu arada bayağı. Ya golem atsam golem her türlü alacak da. Hemen bir Pekka atalım. Pekka düşecek inşallah. Ben sağdan hemen bir golem atıp güvenceme almak istiyorum da kendime. O kule nasıl görmedi onu ya? Hiç sağdan hasar yemeyelim bence.
Dedim de hocam bu hiç yakışmadı gerçekten. Valkürümüzü de atalım hemen. Şu evrime bakalım hemen neler yapıyormuş. Oo güzelmiş. Ha, yanına bir koruma çağırıyor. Bu arada mükemmel evrim. Ben bayağı beğendim şu an yani. Alınır mı? Alınabilir bu arada. Alınırsa güzel olur. Evet, Pekka attım. Hata mı ettim diye düşünüyorum. dört saniye var da ne olur ne olmaz. Bas yıldırımı. Kazandık. Tamam. Yıldırım daha düş, düşemedi bile anasını satayım. Hemen şuradan kalbimizi atalım. Evet, ilk ödülümüz Mızraklı'nın ustalığı geldi. O kadar oynamıyorum ki. Hemen hızlıca ikinci maçımıza geçelim arkadaşlar. Kesmeden. Prenses bir şov. Prenses. Ee, şimdi şok birliğini şifalarsa mahveder beni. Evet, oduncu evrimi kraliyet hayaleti. Şimdi oduncu evrimi de güzel. Şifacının yanına güzel olur. Kraliyet hayaleti olur ya. Cehennem ejderhası haydut. Ha. Cehennem ejderhası diyelim. Havaya bakan en azından bir şeyimiz olsun. Şok birliği harcarsa cehennemi basarız. Şimdi ne aldı hiçbir fikrim yok. Bize ne vermiş? Öfke vermiş. Mezar taşı vermiş. Bakacağız. Başka ne vermiş? Haydut. Güzel. Elektro dev vermiş. Ha hadi bakalım. Gıyabi cenaze namazı. Şimdi şifacıyı hemen şuradan sağdan bir basayım. Bir de dondurma vermiş. Adam bayağı benim desteği dizmiş yani. Sıkıntı etmiyorum o yüzden. Tesla'nın evet Tesla'nın bitmesini bekleyeyim. Hemen soldan bir elektroyu basayım ben hatta. Arkasına hemen kraliyet hayaleti atarım. üç, beş, dokuz iksir lazım. Bana direkt. Ya da aynen ya. Hiç sağdan girmeye çalışmayayım, patlamayalım. Oduncu attı. Hemen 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 hemen. Hatta dondurmayı hazır buradayken basayım bence. Elektro ne kadar vurursa kârdır çünkü hocam. Hemen hızlıca alalım onları. Ee, korumalar vermekle kötü mü ettik şu an? Prensesimizi atalım. Tamamdır. Yani çok bir hasar veremedik ama yapacak bir şeyimiz yok o konuda. Goblin lanet attı. Adam artık atacak bir şey bulamadı. Yani bir tane goblin etti. Kraliyet hayaleti hemen üç dört iksirim olursa bu arada çok şahane olur. Dondurmayı bastım.
Yani zarar ettirdi dondurma beni. İki kat iksir. Hemen hızlıca arkadan basayım iksirim dolunca. Evet, o da gelecek çünkü. Hemen en azından bir dahaki tur evrim gelecek. Evrim kurtarır beni diye düşünüyorum. Hemen yanına bir şifacı. Hatta şöyle hemen bir kraliyet hayaletini basayım ben. Şuraya da bir öfke atarsam çok makbule geçer. Hop. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. İkincim geldi bu arada. Hemen ikinciyi döndürebilirim. Ulan öl artık, öl. Vatan haini. Hop, bir daha geliyor musun? Vallahi geldi. Helal olsun. Hemen şöyle dondurmayı basalım. Evet, çok hatalar yapıyoruz gibi geliyor bana. Baya baya. Sen dönüşme aman. Heh, aynen. Çok mükemmel oldu. Hasarımızı verelim ufaktan. Adamın evet evrimli oduncu vardı. Hemen dondurmayı basalım. Yani illa diyor gel ağzıma sıç diyor. O niye öyle oldu? Bir saniye. Hocam niye böyle oldu ki? Çok kötü yakaladı. Neyse, yapacak bir şey yok. Eline koluna sağlık diyelim. Kaybetmek de var sonuçta. Neyse arkadaşlar, bugünlük videoyu kapatayım. Çok uzun tutamayacağım zaten.